Neredesin bir saattir?
Bir hesabı kapattım.
Sen girmedin, gel. Barış sen yan kulvara geç. Şimdi dalıyorsun. Ayağını vuruyorsun. Burnundan nefes vererek gidebildiğin yere kadar gidiyorsun.
Tamam hocam.
Hadi. Üç, iki, bir, dal. Aferin.
Kız, nereden öğrendin böyle yüzmeyi?
Karadeniz çocuğum lan ben. Genlerimde var.
Nasıl yani?
Ya kızım, sonuçta beş yaşına kadar bir ailemiz vardı. Evimiz de derenin kenarındaydı, oradan öğrendim.